Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Tubul sunucusunun yirmi üçüncü bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Marmara'dayız. Niye böyle bir anda Marmara'ya geçtim? Arada ufak ufak böyle bir çekilişler falan yapıyorum bu değişik tarzda. Geçen videolarda açıklama kısmına öylesine yazmıştım. Kimse okuyor mu diye merak ettim aslında dedim. Yorum olarak ilk beş bin beş yüz elli beş yazana elli app kuponu vereceğim dedim. Bir arkadaş ilk bir yazmıştı. Kabul etmedi dedi, hani ben oynamıyorum sağ olsun, ben sadece izliyorum dedi. Ben de ikinci yazana verdim. Şöyle gönderelim. İsmi Tefarlonus'muş. elli app yazalım. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle ismi de kontrol edelim. elli app kuponunu vereyim abi. Ara ara böyle bak çekilişler falan yapıyorum böyle bu tarz. Hiç belli etmeden o ara ara böyle bir dikkat edin. Bazen daha büyük şeyler de verebilirim. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bugünün günlük ödülüne bir bakalım ne gelecek? Protein noktası geldi. Mükemmel. Diyalog görevimize son bir görevi kalmıştı. Ben bunu veriyordum ara ara. Böyle özüt basarak bir verelim. Kesin geçsin. Ork dişini bitirelim. Aynen bitti abi. Şimdi ben bunun hemen bir ruh taşını düşürüp geleyim. Düşürdüm geldim ruh taşını. Verelim şöyle. Ardından bir Bayakko'ya tekrar gidiyoruz. Karaciğer değil kardeşim dur. Bize yüzde on hareket hızı verdi. Yani kırmızı abonos sandığımız var. Bundan ne çıkacak? Kritik çıktı. Güzel güzel. E bundan sonra lanetikte bile devam ediyoruz. Arkadaşlar başardık. Yemin ederim başardım. Atın on iki level görevini yaptım. Tam on ikinci denemede. Bak bunu bekliyormuş. on iki level on ikinci deneme. İnşallah on üçüncü level on üçüncü deneme falan öyle gitmeyiz inşallah. Başardım sonunda valla. Mutluyum. Zorlu yoldan geçtik ama inandık, başardık. Hedefler tabi burada bitmiyor. Hedef asker at. İnşallah askerde yapacağız. Ve sonunda at görevlerini bitirdim. Asker at görevini de yaptım. Yetenek sınav sonuçları diyelim. Ne kadar süre sonra alabiliyoruz? on bir saat sonra asker atımızı almış olacağız. Sonunda yaptığım görevleri gerçekten hayatımdaki en zor at görevleriydi. Sonunda bu işten sıyrıldık. At skillini de açarız. Artık son gümüş okeylerimizi açıyoruz. iki gün on saat sonra okeyler bitiyor ve okeylerin piyasası da uçmuş durumda. Yani üç buçuklara falan çıktı. Ben bunların tanesini iki nokta yedi M'den aldım. Yani toplam bir won verdim buraya. Buradan bir tane Razador yumurtası çıkarırsak paranın bir seksen M'ini falan çıkarıyor. Razador yumurtaları çok uçtu gerçekten. Şu an hatta piyasada en düşük bir buçuk won'a var. Siz düşünün. Ama yani benim tahminimce seksen M'den falan gidecektir. En son o civarlardaydı. Açalım bakalım, inşallah bir yumurta çıkarırız. Normal kor falan. Tamam bak kor ihtiyacım da biraz var şimdi, Allah var. Kor da fena değil ama şuradan biraz doğru çıkaralım. Bir rahatlayalım. Bir şansımız falan da gitmiş mi bunu test ediyoruz. Bir metal aldık tamam. Ama bir yumurta ver artık. Sunucunun en başlarında çok fazla yumurta veriyordu. Ama şimdi vermez oldu. Bir büyülü metal daha geldi. Efsun, bir Efsun daha.
Yang yang hadi bir ver ya bir şey. Normal kor yang. iki metal iki efsun üç kor. Bu kadar. Başka hiçbir şey çıkaramadık. Korlardan ne çıkacak? Yakut. Aa, yakut deneyebiliyoruz bu arada. Yakut çıkarsa parasını çok rahat çıkarır. Hatta bayağı bir şey de koyar üstüne. Şöyle bir yontulmuş deneyelim, bir yontulmuş. Bir ender deneyelim, bir ender. Bir antika deneyelim. Ah be, ah be, şurada yakma ya. Şurada yakmasaydı çok güzel para gelecekti ama maalesef kötü oldu. Metaller toplar mı? Biraz toplayabilir yani. Çok aman aman bir zararımız yok. Biz pet çıkaramamıştık önceki bölümde. Mutluluk yüzüğü almıştık ama çıkaramamıştık. Şöyle bir üç tane sadece bu sandıktan açacağım. Bir doksan eplik. Belki çıkarabiliriz. Çıkarsak çok seri kasabiliriz hesabı. Şöyle bir tur açıyorum. Yeşil ejderha fasulyesi. Bir daha açtım. Yine yeşil ejderha fasulyesi. Bir daha açtım. Süslü parçanı. Hadi bir tur daha açtım. Ejderha tapınağı girişi yok abi. Çıkmıyor ya şu. Şamanı o kadar rahat çıkardım ama bu hesabı çıkmıyor. Agalar, Emre kankam şöyle bir tane tılsım veriyor bana. Malum Zodyak girişler falan başladı. Bolca tılsım düşüyor. Sağ olsun bunu verdi. Zaten biz Duo Zodyak dönüyoruz. Bu çarşamba da Duo döneceğiz. Çok lazım olacak bize. Bununla birazdan bir uğraşırız. Şimdi biraz Azador'a gireceğiz. Biraz Azador'u keseriz diye düşünüyorum çok rahat. Bakalım en son kesip kesemediğimizi görürüz. Bayağı rahattır Azador bu arada. Kestik yani kesişini gösteremedim. Çünkü hani o kadar rahat kesildi ki. Direkt eridi. Kaç sandık attı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sandık attı. Güzel, tam drop aldık. İnelim bir sandıkları açalım. İlk tur her zaman açılır abi. on değil bu arada, dokuz sandık atmış. Zar attık. Düşük atan alacak dedik. Olmaz olmaz abi. Bak seksen attım ya. Burada seksen attım. on sekiz attı, o da aldı. Şöyle açalım bakalım ne çıkacak. Bir titan çıkarırsak içinden. Bir buçuk won direkt. İnşallah çıkarabiliriz. Şöyle açalım. Pet kitabı sandığı falan. Sandık değil, genç pet kitabı. Allah mı söylettiğine bak, çıkacak mı yoksa? Cennet kolye, tecrübe falan çöp. Bilezik milezik istemiyorum. Hadi şuradan bir titan ver be. Kristal kolye, tecrübe ve tecrübe. Maalesef bir şey çıkaramadık. Emre iyi güzel tılsım vermişti de tılsımlar piyasaya bayağı sürülmüş. Ben bunu arttırma atacaktım. Dedim bir bakayım şimşeklisi var mı bunun? Şurada şimşeğin güçlüsü var abi. Bunu alacağım. Yani bir şimşeğin gücü bir şimşeğin gücüdür yani, hiç yoktan iyidir. elli bile fazla vursak iyidir yani, bunu yine satarım. Şöyle şuna bir arttırmaları atalım. bir de bir güzel. iki de iki, üç de üç gelir mi? üç de üç, dört de dört gelir mi? Yandı. Bir daha yandı. Eklendi, tamam. dört efsun oldu. Küreyi de zorlamadan geçirir misin? Yandı ve eklendi ikinci de güzel. İlk olarak benim önceden kalan efsunlarım vardı. Bir de şöyle bir efsun esti artı çıkarmıştık önceki bölümde. Normal efsunu bir atalım, ne gelecek? Hiçbir şey gelmedi. Bu arada gözünüz kör oluyor olabilir. Dur şuraya alayım. Burada belki bir tık daha iyidir. Bir tur daha şununla atıyorum. Ne geldi? yirmi beş buz, on beş karanlık, on beş var ya, şunlar full oran olsa parayı kırmıştık ya. Yemin ederim kırmış. Kılıç savunmasından kopuş falan da var. Allah'ım şunlar tam oran olsaydı ya. Burası belki bize elli, altmış, yetmiş won bile kazandırabilirdi full oran olsa. Maalesef yakalayamadık. Bir şöyle sekiz tane efsun çekeyim. otuz zodyak yirmi düş veya yirmi zodyak yirmi düşüşe dururum abi. Bir tur atıyorum. yirmi böcek falan filan çöp. Bir daha attım. otuz zodyak altı düşüş. Yok, işimize gelmez. Bir tur daha attık. on beş böcek möcek falan kötü.
Dördüncüye atıyorum. Çift yarı geldi ama ikisi de üç üç. Yine işimize yaramaz. Bir tane daha salladım. yirmi düşüşümüz var ama zodyağımız yok. Bu da yine bizim için güzel bir efsun değil. Bir tane daha şöyle attım. otuz zodyağımız var. altı düşüşümüz var. Bu yine işimize yaramıyor. Hadi oğlum ver bir şey. Zorlama çok. on beş dünya münya çöp ve sonuncudan otuz böcek, dört savunma mavunma kötü geldi. Ya buna efsun atmak zorundayım abi. Bu bize lazım olacak. Buna verdiğim paranın kat kat fazlasını zaten çarşamba günü çıkaracağız. Şöyle atıyorum bir tur daha. Çöl möl falan kötü. iki yarı yirmi düşüş çöp. Hadi güzel bir şey ver artık. Bu da çöp direkt. Sonuncudan on zodyak <laughs> dört düşüş. Zodyak ve düşüş aynı anda çok geliyor. Ama maalesef tam oran gelmiyor. Yani biri tam oran gelse diğeri çöp geliyor. Yakalayalım artık. Kaçıncı efsun oluyor bu? on üçüncü efsun. Çift yarı geldi yine ama ikisi de üç üç. Bir tur daha attım. Düşüş müşüş falan çöp. on beş buz muz kötü. otuz böcek istesem gelmez. Bir tur daha attım. Zodyak yok direkt. Zodyak olmayınca geçiyorum saniyesine. Bunda da yok. beş yarı üç kopuş mapuş ve sonuncudan altı yarı beş bayılma mayılma yok abi, buna bir şey gelmiyor ya. Devam ediyoruz abi Efsun'a, yani yapacak bir şey yok. Epi zaten bu yatırıma harcayacağız. Bu bize kat kat fazlasını verecek. Bunlar hep yatırım. Bir tane daha attım. Çöp. yirmi düşüşümüz var. Zodyak yok. yirmi dünyaymış daha doğrusu. otuz böcek, yirmi dünya çöp. Bir tur daha attım. yirmi beş karanlık <laughs> yine çöp. on zodyak, on düşüş kötü. on zodyak yirmi düşüş gelmesin lütfen ya. O geleceğine hiçbir şey gelmesin. Ağlarım. yirmi karanlık, yirmi böcek kötü. Bu da çöp. on beş zodyak, on düşüş kötü. Sonuncuyu attım. Dünyanın en kötü efsunu var burada. Neyse bir C H attım. Bakalım belki böyle bir şey gelir. Şöyle yapıştırıyorum. Çöl möl falan. Bu arada bütün hep neredeyse gidiyor buraya. Hiçbir şey gelmedi. Yine hiçbir şey yok. Kardeşim artık gel be. Vallahi gel be. O kadar zorladın ki. Dur üçüncü sayfada atalım. Burada bir şeyler gösteriyordu. otuz zodyak yirmi dünyaymış lan. Ulan yirmi düşüş sandım bir an, sevindim de yirmi dünyaymış ya. otuz böcek möcek falan da var. Bir daha attım yirmi zodyak, hiçbir şey yok. Ve biz bu kadar efsunun sonunda kesin yirmi zodyak yirmi düşüşe kalacağız, bak görürsünüz. Bunda da bir şey yok. Agalar hep bitti. Hadi geçmiş olsun. Son sekiz efsunumuz. Burada bir şey geldi geldi artık. En kötü yirmi düşüşe kalacağım. on beş zodyak falan çöp. yirmi neymiş? Düşüş. Aa on beş zodyak yirmi düşüş bu. Vallahi bunda kalsam mı ya artık? Ama bu kadar efsunun yanında da buna kalmak ne kadar mantıklı bilemedim. Abi ben buna en kötü ihtimalle çalışla menişle falan bir şey getiririm. En kötü ben bunu deneyeceğim şansım. iki K ep yedi bu arada ayaküstü. iki K ep'e getiremedik. yirmi zodyak olsa dururdum. Ama buradaki zodyak metinleri falan da işlediği için bizim için çok önemli. Onun için atıyorum abi. otuz zodyak, yirmi beş dünya, yirmi karan... Ya abi. <laughs> Aa, şunun yanına bir düşüş gelsin ama şunun yanına bir düşüş gelsin ya. Dünya değil düşüş ya. Bunda duramam. yirmi beş karanlık olsa Yoharalık olarak satardım da yirmi beş karanlık da değil. Bunu geçiyorum abi maalesef. otuz böcek falan filan çöp. Bir tur daha attım. on beş karanlık kötü. yirmi çöl möl. Bu da iş yapmaz. Hadi oğlum ver artık bir şey ya. Gerçekten çok kötü geliyor. Rezil. yirmi zodyak on düşüş. <laughs> yirmi düşüş olsa var ya. Sonuncuyu da attım. on beş zodyak. Evet. iki K app. Yaklaşık olarak kırk elli tane falan efsun. Ve hiçbir şey yakalayamadık. Mükemmel ya. Abi biraz önce bir efsun attırdım Emre'ye on M'den. Gelen efsuna bakar mısınız ya? otuz zodyak, yirmi beş buz, dört savunma ama altı düşüş, altı düşüş. Gerçekten koydu. App bitmişti bu arada. Bir elli app kuponu aldım. yüz altmış app'imiz vardı. Son bir dörtte efsun çektim. Ya şuna otuz zodyak yirmi düşüş gelsin. Biz şu ana kadar harcadığımız app'in parasını bir buçuk tur zodyak bakın. Hatta bir tur tüccar bilsek çıkarıyoruz. Öyle düşünün yani. Zodyak'ta ne kadar para olduğunu böyle hesaplayın. Şöyle yapıştırıyorum abi. yirmi karanlık, on beş böcek falan çöp. Şunu bir ayırayım ya. Eskiden böyle totemler vardı. Eskiden böyle ayırıp mayırıp sağdan soldan atıyorlardı. Ben de yapıştırıyorum. yirmi zodyak, yirmi düşüş, yirmi dünya kaldım abi. Hayırlı olsun. Yani buna tabi kaldık. Efsun yok elimde. Efsun attırmaya verecek para da çok fazla yok. Hani satılacak bayağı bir şeyim var da. Ne zamana satılır kim bilir. Yani şununla kaldık abi şu anlık. Hesabı da gece otomatik hava bırakıyorum. Bu tılsımı giymemiz lazım. yüz beşe kasacağım bu hesabı. O yüzden biraz bir şamana ara veriyorum. Şamanın acelesi yok zaten. Hani doksan beş veya yüz yapsam ne olacak şu evrede? Yani Jotun dönülebilir tabii ki ama yani bu Zodiac asıl farmımız olduğu için Jotun'un on katı falan para bıraktığı için bize İlk önceliğim burası. Burası çok kalabalık ama yani yapacak bir şey yok. Diğer tarafta Almanlar var. Adamlar V S'lik dizmiş oto avlarını. Dalayım dedim bir bakayım kaç K vuracağım. Adama vurmadan dört buçuk K space yedim. Adam otomatik avda arkadaşlar. İşte Euro'nun gücü. Bütün mavi bayraklar da buraya çökmüş zaten. Ben de buraya koyuyorum. Şu anda bakalım yetmiş X P'miz var. Paramıza da bakalım. doksan bir M paramız var. Sabah geldiğimizde ne kadar olacak? Göreceğiz. Sabah oldu. Hesabımız yüz iki level olmuş. Ama maalesef kırmızı pot bitmiş. Öyle bir sıkıntı yaşamışız. yüzde seksendeydi kırmızı pot, biteceğini düşünmüyordum açıkçası ama bitmiş. Ki arada vasimyalar falan da gitmiş. Bir yakutla elmas kalmış. Biraz daha fazla kassaydı, en azından şöyle üç üç buçuk kutu kassaydı ben bugün bu hesabı sadece metin keserek yüz beşe vururdum ama bu şekilde kasmak gerçekten uzun sürer ve yetiştiremem yani bugün. Ama bu hesabı yüz beşe atacağız bir iki gün içinde. Bu arada doksan iki M nakitimiz vardı. yüz on bir M nakit var şu anda ama biraz önce bir beş altı M'lik bir satış olmuştu, onu aldım. Yani yüz beş M falan kasmıştık. on iki M gelmiş sadece. Elimde iki tane artı yedi cennet kolye, iki tane metal var. Bu metallerle yakut küpeyi deneyeceğiz. Cennet kolyeleri de kuyumcuda deneyeceğim. Buradan ya bir tane artı dokuz cennet kolye ya da bir artı sekiz yakut küpe yaparsak bizim için gayet kafidir abi.
İlk cennet kolyeleri sekize atarak başlayacağım. Şöyle ilkini yaktık. Sen geçer misin? Hop bunu attım maalesef. Bu da yandı. Kaldık yakut küpeye. Ya bu demirciyle geçebilen bir item. Bu normal kutsama kağıdıyla bile geçebilen bir item. Çok bastım. Hatta bağlı kutsama kağıdıyla bile geçen bir item. İnşallah demirciyle geçirebiliriz. Şöyle bir tur atıyorum. İlkini yaktık. Hadi oğlum ama kırma. Geçir yani. O kadar metal attık ki şuna. Artık bir geçsin. Hop. Çok güzel abi, çok güzel. Tamam, artı sekiz oldu küpemizde. Bu artı dokuza bize ekstra beceri blok veriyor muydu? Yok, beş blok beş blok. Tamam, artı dokuz gibi şu an ya. Bir zeka için bunu artı dokuza hayatta denemem. Hayırlı uğurlu olsun abi küpemiz. Bu bizi Zodyak'ta bayağı götürür. Biraz sıralama puanı kasmışken Dehşet'i okuyalım bakalım. Belki bir G on'la ayrılırız buradan. Şöyle bir tur okuyorum, yaktık. Bir kere daha okuyalım. Hadi geçer misin? Evet dedim. Agresife düştük ve geçti. Güzel. G on oldu. Şu an kaça çıktı? yüzde otuz dört. Acaba P'de kaç olacak ama Zen'in falan yok. Biraz da parayı tutmam lazım elimde artık. on yedi M kaldı görüyorsunuz. Akşam Zodyak var. Biraz para kalması lazım. Ben bunu Zen'le okurum. Biraz bir Zen alırım yine. Sıfıra çekerim, agresif olmam da P'yi yapmak için biraz bir bekleyebiliriz. Bir tur yine biraz zor girmiştik. Bu sandıkları da pazar çarımda açacağım bu sefer. Belki bunda bir şans mans bir şey vardır. Böyle açmaya başlayalım. Mor Yakut bilezik falan filan. İlk sandık direkt çöp. Küpe bayağı bir level. on yedi level olduk. Bir daha atladı yirmi level. Şahin kalkan bir daha level atladık. Yeter lan artık, verme tecrübe. Keten kemer, altın kenet, <laughs> yine tecrübe. Mutluluk yelpazesi, mutluluk yelpazesi ve ruh kemeri. Bizim bu X P'den çektiğimiz ne ya? Videoyu da burada noktalayalım. Bu video biraz daha Efsun'a yönelik oldu ama yani bana lazım olan şeyi yapıyorum videoda. O yüzden öyle oldu biraz ama tılsımı da hallettik gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.